Merhaba. Bugün ilişkilerimizin temel taşlarını oluşturan en önemli konulara odaklanacağız. Kendini tanımak, beklentileri yönetmek, empati ve şefkat göstermek, sınırlar ve özgürlük dengesini kurmak ve elbette güven ile sadakati inşa etmek. Hayatımızdaki ilişkiler ister romantik, ister arkadaşlık ya da aile bağları olsun, hepimizin mutluluğunda ve huzurunda büyük bir rol oynar. Ancak bu bağları güçlendirmek ve sürdürülebilir hale getirmek için hem kendimize hem de karşımızdaki kişilere dair derin bir anlayış geliştirmemiz gerekiyor. Bu videoda Stoacı felsefenin kadim bilgeliğinden ve modern psikolojinin bilimsel rehberliğinden ilham alarak ilişkilerde daha sağlam bir temel nasıl oluşturulur bunu keşfedeceğiz. Kendinizi daha iyi tanımaktan, sınır koymanın önemine, empati ve şefkatin gücünden, güven ve sadakatin nasıl inşa edileceğine kadar her detayı konuşacağız. Eğer siz de ilişkilerinizde daha anlamlı, daha huzurlu ve daha güçlü bağlar kurmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. bir. Kendini tanı. İlişkilerde huzur ve mutluluğun temeli aslında kendimizi tanımaktan geçiyor. Peki kendini tanımak ne anlama geliyor? Stoacılar binlerce yıl önce insanın kendi doğasını anlamasının en büyük erdemlerden biri olduğunu savunmuştu. Kendini bil ifadesi yalnızca bir felsefi önerme değil, aynı zamanda sağlıklı ilişkiler kurmanın da anahtarıdır. Çünkü kendini tanımayan bir insan başkalarıyla olan bağlarında da net olamaz. Modern psikoloji ise bu kadim bilgeliği destekliyor. Öz farkındalık hem duygusal zekanın hem de sağlıklı iletişimin temel taşıdır. Kendimizi tanımak, güçlü ve zayıf yönlerimizin farkına varmayı içerir. Stoacılık, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri ayırt etmeyi öğütler. İlişkilerde bu yaklaşım, karşımızdaki kişiyi değiştirmeye çalışmak yerine kendi tepkilerimizi ve davranışlarımızı yönetmeye odaklanmamız gerektiğini hatırlatır. Düşünsenize, bir tartışma sırasında kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Bu durumu değiştirebilir miyim? Yoksa sadece tepkilerimi mi kontrol edebilirim? İşte bu basit ama derin soruyla çatışmaların büyük bir kısmını önleyebilirsiniz. Kadim bilgelik, iç huzurun dışarıdaki dünyadan değil, içeriden geldiğini söyler. Eğer kendinizle barışık değilseniz, bu durum ilişkilerinize de yansır. Modern psikoloji ise öz farkındalığın ve kendini kabul etmenin daha sağlıklı ilişkiler kurmada nasıl bir rol oynadığını açıkça ortaya koyuyor. Kendini tanımış bir kişi ihtiyaçlarını, sınırlarını ve duygularını daha net ifade edebilir. Bu da karşılıklı anlayışı ve güveni artırır. Kendini tanımanın bir diğer önemli boyutu geçmiş deneyimlerinizi anlamaktır.
Çocuklukta yaşadığınız deneyimler bugünkü ilişki dinamiklerinizi etkileyebilir. Örneğin, terk edilme korkusu ya da sürekli onaylanma ihtiyacı geçmişteki travmaların bir yansıması olabilir. Stoacılar, geçmişin bizi tanımlamadığını ancak onu anlamanın geleceğimizi şekillendirmekte bize yardımcı olacağını savunur. Modern psikoloji de bu görüşü destekler. Geçmişi anlamak, bugünkü davranışlarımızı dönüştürmenin ilk adımıdır. İç huzur yalnızca kendinizle değil, başkalarıyla olan bağlarınızda da bir denge yaratır. Kendini tanıyan bir kişi, başkalarının duygusal ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilir ve empati kurabilir. Ayrıca kendi değerlerini bilen bir insan, karşısındaki kişiden ne beklediğini de daha açık bir şekilde ifade edebilir. Bu durum ilişkilerde yaşanan yanlış anlamaları ve hayal kırıklıklarını büyük ölçüde azaltır. Son olarak, unutmayın ki kendini tanımak bir yolculuktur. Bir varış noktası değil. Stoacılar her gün kendimizi sorgulamamız gerektiğini söylerdi. Marcus Aurelius'un "Kendine her gün şu soruyu sor. Bugün kim olmak istiyorum?" ifadesi bu yolculuğun ne kadar sürekli ve derin olduğunu gösteriyor. Modern psikoloji de bu sürekli gelişimin önemine vurgu yapar. Kendinizi tanıdıkça hem kendinizle hem de başkalarıyla olan bağlarınız güçlenir. Kendinizi tanımak için bugün bir adım atın. Günlük tutarak duygularınızı analiz edebilir, meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirebilir ya da bir terapistten destek alabilirsiniz. Unutmayın, kendinizi tanıdıkça ilişkilerinizde daha huzurlu ve mutlu bir insan olacaksınız. iki. Beklentilerin yönetimi. Hayatta ve özellikle ilişkilerde en büyük hayal kırıklıkları çoğu zaman gerçekçi olmayan beklentilerden kaynaklanır. Hepimiz bir şekilde çevremizdeki insanlardan bir şeyler bekleriz. Sevgi, ilgi, anlayış ya da destek. Ancak bu beklentiler bazen kontrolümüz dışında olan durumlara odaklanır ve bizi mutsuz eder. İşte bu noktada stoacılık, kadim bilgelik ve modern psikoloji bize önemli bir ders verir. Kontrol edemediğin şeyleri bırak ve enerjini kontrol edebileceğin alanlara yönlendir. Stoacı filozof Epiktetos'un ünlü bir sözü vardır. Mutluluğun sırrı kontrol edemediğin şeyler hakkında endişelenmeyi bırakmaktır. Bu felsefi yaklaşım ilişkilerde de büyük bir rehberdir. Örneğin partnerinizin davranışlarını ya da bir arkadaşınızın size nasıl tepki vereceğini kontrol edemezsiniz. Ancak bu durumlara verdiğiniz tepkileri kontrol edebilirsiniz. Beklentilerinizi yönetmek bu farkındalıkla başlar.
Modern psikoloji de bu anlayışı destekler. Gerçekçi olmayan beklentiler hayal kırıklıklarına ve hatta ilişki çatışmalarına yol açabilir. Bu nedenle beklentilerinizi gözden geçirmek ve onları yeniden şekillendirmek daha sağlıklı bağlar kurmanın anahtarıdır. Beklentilerinizi yönetmek için ilk adım beklentilerinizin kaynağını anlamaktır. Çoğu zaman insanlar başkalarından kendilerine eksik gelen bir şeyi tamamlamasını bekler. Örneğin, kendine değer verme konusunda sorun yaşayan biri partnerinden sürekli onay bekleyebilir. Ancak bu tür bir beklenti hem sizi hem de karşınızdaki kişiyi yorar. Stoacılar mutluluğun ve tatminin dışarıdan değil, içeriden geldiğini savunur. Bu nedenle önce kendi ihtiyaçlarınızı anlamalı ve bu ihtiyaçları kendiniz karşılamaya çalışmalısınız. Modern psikoloji de bu noktada benzer bir yaklaşım sunar. Kendine yetebilmek, sağlıklı ilişkilerin temelidir. Kadim bilgelik aynı zamanda yaşamın geçiciliğini ve her şeyin sürekli bir değişim içinde olduğunu hatırlatır. Bu anlayış beklentilerimizi daha esnek hale getirmemize yardımcı olabilir. Örneğin, bir ilişkide her zaman aynı seviyede ilgi ve tutku beklemek gerçekçi değildir. İnsanlar değişir, koşullar değişir ve ilişkilerin dinamikleri de bu değişimlerden etkilenir. Bu nedenle ilişkilerde sabit beklentiler yerine değişime açık bir anlayış geliştirmek önemlidir. Modern psikoloji bu durumu esnek beklentiler olarak tanımlar ve ilişkilerde daha fazla uyum sağlayabilmek için bu yaklaşımı önerir. Beklentilerinizi yönetmenin bir diğer önemli yolu iletişimdir. Çoğu zaman insanlar beklentilerini dile getirmez ve karşı tarafın onları anlamasını bekler. Ancak bu durum genellikle yanlış anlamalara ve hayal kırıklıklarına yol açar. Stoacılık açık ve net iletişimin erdemlerinden biri olduğunu savunur. Modern psikoloji de sağlıklı ilişkilerin temelinde etkili iletişimin yattığını vurgular. Beklentilerinizi açıkça ifade etmek hem sizin hem de karşınızdaki kişinin sınırlarını ve ihtiyaçlarını anlamasına yardımcı olur. Son olarak beklentilerinizi yönetirken kendinize şu soruyu sormayı alışkanlık haline getirin. Bu benim kontrolümde mi? Eğer bir durum ya da bir kişinin davranışı sizin kontrolünüzde değilse, bu konuda beklentiye girmek yalnızca sizi yıpratır. Bunun yerine enerjinizi kendi davranışlarınıza ve tepkilerinize odaklayın. Örneğin, partnerinizin size daha fazla zaman ayırmasını beklemek yerine, birlikte geçirdiğiniz zamanı daha anlamlı hale getirmeye çalışabilirsiniz. Bu tür bir yaklaşım hem sizi hem de ilişkinizi daha huzurlu bir hale getirir.
Beklentilerinizi yönetmek sadece ilişkilerde değil, hayatın her alanında daha mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmenizi sağlar. Stoacıların dediği gibi, kontrol edemediğiniz şeyleri bırakın ve enerjinizi kontrol edebileceğiniz alanlara yönlendirin. Bu yalnızca ilişkilerinizi değil, kendinizle olan bağınızı da güçlendirecektir. üç. Empati ve şefkat. Empati ve şefkat, sağlıklı ilişkilerin ve derin bağların temel taşlarıdır. Ancak bu iki kavram çoğu zaman yanlış anlaşılır ya da yüzeysel bir şekilde ele alınır. Empati sadece birinin ne hissettiğini anlamak değil, aynı zamanda onun bakış açısını içselleştirmek ve duygularına saygı göstermektir. Şefkat ise karşımızdaki kişinin duygusal durumuna duyarlı olmak ve ona destek sunma isteğidir. Kadim bilgelik ve stoacılık bu konuda bize önemli dersler sunarken, modern psikoloji de bu erdemlerin ilişkilerdeki önemini bilimsel olarak açıklar. Stoacılar, insan doğasını anlamanın ve diğerlerinin kusurlarını yargılamadan kabul etmenin hem bireysel huzur hem de toplumsal uyum için önemli olduğunu savunmuşlardır. Marcus Aurelius, "İnsanlar hata yapar çünkü ne yaptıklarını bilmezler. Onları anlamaya çalış ve öfkelenme" diyerek empati ve şefkatin Stoacı felsefedeki yerini vurgulamıştır. Bu anlayış ilişkilerimizde de geçerlidir. Karşımızdaki kişinin davranışlarının ardındaki nedenleri anlamaya çalıştığımızda yargılamaktan uzaklaşır ve daha derin bir bağ kurarız. Modern psikoloji ise empatiyi üç ana bileşene ayırır. Duygusal empati, bilişsel empati ve şefkatli empati. Duygusal empati, karşımızdaki kişinin hislerini paylaşmamızı sağlar. Bilişsel empati, onun bakış açısını anlamamıza yardımcı olur. Şefkatli empati ise bu anlayışı bir adım ileriye taşıyarak karşımızdaki kişiye yardım etme isteği doğurur. Sağlıklı bir ilişki bu üç empati türünün dengeli bir şekilde kullanılmasıyla güçlenir. Örneğin partnerinizin kötü bir gün geçirdiğini anladığınızda sadece onunla aynı duyguyu paylaşmak değil, aynı zamanda ona nasıl destek olabileceğinizi düşünmek ve harekete geçmek ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtur. Kadim bilgelik, şefkatin yalnızca başkaları için değil, aynı zamanda kendimiz için de gerekli olduğunu söyler. Budizm'de sıkça vurgulanan kendine şefkat kavramı modern psikolojide de önemli bir yer tutar. Kendine karşı nazik olmayı öğrenmek, başkalarına karşı da daha anlayışlı ve şefkatli olmayı sağlar. Çünkü kendine karşı acımasız olan birinin başkalarına empati göstermesi zordur. Stoacılık da bu noktada benzer bir bakış açısı sunar. Kendimizi yargılamadan kabul etmek, başkalarını da olduğu gibi kabul etmemizi kolaylaştırır.
Empati ve şefkat aynı zamanda çatışmaların çözümünde de önemli bir rol oynar. Çoğu zaman tartışmaların temelinde yanlış anlaşılmalar ve empati eksikliği yatar. Karşımızdaki kişinin neden belirli bir şekilde davrandığını anlamaya çalışmak, çatışmaları önleyebilir ya da daha yapıcı bir şekilde çözmemizi sağlayabilir. Örneğin, bir arkadaşınızın size karşı mesafeli davranışlarını fark ettiğinizde hemen yargılamak yerine onun duygusal durumunu anlamaya çalışmak ve açık bir şekilde iletişim kurmak ilişkinizi kurtarabilir. Modern psikoloji bu tür bir yaklaşımın hem bireylerin hem de ilişkilerin duygusal sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğunu vurgular. Stoacılık empati ve şefkatin sınırlarını da anlamamızı sağlar. Herkese sürekli olarak empati göstermek ya da her durumda şefkatli olmak zorunda değiliz. Bu tükenmişlik hissine yol açabilir. Bunun yerine enerjimizi ve duygusal kaynaklarımızı dengeli bir şekilde kullanmayı öğrenmeliyiz. Modern psikoloji de bu dengeyi destekler. Sağlıklı bir empati hem karşımızdaki kişiyi anlamayı hem de kendi sınırlarımızı korumayı içerir. Son olarak empati ve şefkat yalnızca bireysel ilişkilerde değil, toplumsal düzeyde de büyük bir etkiye sahiptir. Birbirimizi anlamaya çalıştığımız ve birbirimize destek olduğumuz bir toplum daha huzurlu ve uyumlu bir yer haline gelir. Bu nedenle empati ve şefkati yalnızca bir ilişki aracı olarak değil, bir yaşam felsefesi olarak benimsemeliyiz. Empati ve şefkat öğrenilebilir ve geliştirilebilir becerilerdir. Günlük hayatınızda bunları uygulamaya çalışarak ilişkilerinizi daha derin ve anlamlı hale getirebilirsiniz. Unutmayın, empati ve şefkat yalnızca karşınızdaki kişiye değil, aynı zamanda size de iyi gelir. Çünkü başkalarına gösterdiğiniz anlayış ve sevgi eninde sonunda size geri döner. dört. Sınırlar ve özgürlük. Sağlıklı bir ilişkinin temelinde sınırların ve özgürlüğün dengeli bir şekilde kurulması yatar. Ancak bu çoğu insan için kafa karıştırıcı bir konu olabilir. Sınırlar koymak genellikle yanlış bir şekilde duvar örmek ya da bencillik olarak algılanırken, özgürlük ise duygusal uzaklık ya da bağsızlık ile karıştırılabilir. Oysaki bu iki kavram birbiriyle çelişmek yerine birbirini tamamlayan unsurlardır. Sınırlar, kendi ihtiyaçlarınızı ve değerlerinizi korumanıza yardımcı olurken, özgürlük ilişkinin nefes almasını ve büyümesini sağlar. Kadim bilgelik ve modern psikoloji bu dengenin nasıl kurulacağına dair bize önemli ipuçları sunar. Stoacılar insanın kendine karşı sorumlu olduğunu ve kendi iç huzurunu koruması gerektiğini savunmuşlardır. Epiktetos'un "kimse seni iznin olmadan incitemez" sözü sınırların önemini vurgular.
Bu anlayış ilişkilerde de geçerlidir. Sınırlar koymak, bir duvar örmek değil, kendinizi ve karşınızdaki kişiyi daha iyi anlamak için bir çerçeve oluşturmaktır. Örneğin, bir arkadaşınızın sürekli sizin zamanınızı ve enerjinizi tükettiğini düşünüyorsanız, bu durumu açık bir şekilde ifade etmek ve sınır koymak ilişkinizi daha sağlıklı bir hale getirebilir. Modern psikoloji de sınırların, bireylerin duygusal sağlığını korumak ve ilişkilerdeki dengeyi sağlamak için kritik bir unsur olduğunu belirtir. Sınırlar koymak kadar özgürlüğe de yer açmak önemlidir. Özgürlük, bir ilişkide bireylerin kendi kimliklerini ve ilgi alanlarını koruyabilmelerini sağlar. Stoacılık, bireyin kendi doğasına uygun bir şekilde yaşaması gerektiğini savunur. Bu, bir ilişkide de geçerlidir. Partnerinizin ya da arkadaşınızın kendi ilgi alanlarına ve kişisel zamanına saygı göstermek, ilişkinizin daha sağlam bir temele oturmasını sağlar. Modern psikoloji ise bireylerin ilişkilerde birlikte olmanın yanı sıra ayrı olmayı da öğrenmeleri gerektiğini vurgular. Çünkü sağlıklı bir ilişki, iki bağımsız bireyin bir araya gelmesiyle oluşur. Sınırlar ve özgürlük arasındaki dengeyi kurmanın en önemli yolu açık ve dürüst bir iletişimdir. Çoğu zaman insanlar sınırlarını net bir şekilde ifade etmez ve bu durum yanlış anlamalara yol açar. Örneğin bir arkadaşınızın sürekli size danıştığını ve sizin zamanınızı aldığını düşünüyorsanız, bunu açıkça ifade etmek yerine içinize atarsanız, bu durum bir süre sonra ilişkiyi daha da zorlaştırabilir. Stoacılar açık iletişimin erdemlerinden biri olduğunu savunur. Modern psikoloji de sağlıklı ilişkilerin temelinde etkili iletişim olduğunu belirtir. Sınırlarınızı ve beklentilerinizi açıkça ifade etmek hem sizin hem de karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını anlamasına yardımcı olur. Sınırlar ve özgürlük aynı zamanda güvenle de yakından ilişkilidir. Bir ilişkide sınırların ve özgürlüğün dengeli bir şekilde kurulması karşılıklı güveni artırır. Örneğin, partnerinizin bireysel zamanına saygı gösterdiğinizde bu durum onun size olan güvenini artırabilir. Aynı şekilde sınırlarınızı net bir şekilde ifade ettiğinizde karşınızdaki kişi de sizin ihtiyaçlarınıza daha fazla saygı gösterebilir. Bu tür bir denge ilişkinin daha sağlıklı ve uzun ömürlü olmasını sağlar. Kadim bilgelik, sınırların ve özgürlüğün yalnızca ilişkilerde değil, hayatın her alanında önemli olduğunu söyler. Marcus Aurelius'un kendi doğana uygun yaşa ifadesi, bireyin hem kendine hem de çevresine karşı sorumlu olduğunu hatırlatır. Modern psikoloji ise bireylerin sınırlarını korurken başkalarına da alan tanımalarının duygusal sağlığı ve ilişkilerdeki uyumu artırdığını belirtir.
Bu nedenle sınırlar ve özgürlük arasında bir denge kurmak yalnızca ilişkilerde değil, bireysel yaşamda da huzuru artırır. Son olarak sınırlar ve özgürlük dengesini kurarken kendinize şu soruları sormayı alışkanlık haline getirin. Bu sınır benim için ne kadar önemli? Ve bu özgürlük ilişkimizi nasıl etkiler? Bu sorular hem kendinizi hem de karşınızdaki kişiyi daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, sınırlar ve özgürlük bir ilişkide çatışma yaratmak yerine onu daha güçlü bir hale getiren unsurlardır. Sınırlarınızı netleştirin, özgürlüğe alan tanıyın ve ilişkinizin daha sağlıklı bir temele oturmasını izleyin. Çünkü dengeli bağlar hem bireysel mutluluğunuzu hem de ilişkinizin gücünü artırır. beş. Güven ve sadakat. Güven ve sadakat ilişkilerin en önemli yapı taşlarıdır. Bir ilişkiyi güçlü ve sürdürülebilir kılan şey, tarafların birbirine duyduğu güven ve bağlılıktır. Ancak bu iki kavram yalnızca sözlerle değil, eylemlerle inşa edilir ve korunur. Kadim bilgelik ve modern psikoloji, güven ve sadakatin nasıl geliştirileceği ve sürdürüleceği konusunda bize rehberlik eder. Stoacılar, güvenin bir erdem olduğunu ve bunun yalnızca dürüstlükle kazanılabileceğini savunmuşlardır. Marcus Aurelius, kendi doğana uygun yaşa ve başkalarına karşı dürüst ol diyerek güvenin temelinin dürüstlük olduğunu vurgulamıştır. Bir ilişkide güven, yalnızca sözlerin doğruluğuyla değil, aynı zamanda tutarlılıkla da sağlanır. Örneğin, bir partner ya da arkadaş olarak verdiğiniz sözleri tutmak, karşınızdaki kişinin size olan güvenini artırır. Modern psikoloji ise güvenin bireylerin duygusal güvenlik içinde hissetmesiyle ilişkili olduğunu belirtir. Bir ilişkide tarafların kendilerini yargılanmadan ifade edebilmesi, güvenin temel taşlarından biridir. Sadakat ise güvenin bir uzantısıdır. Sadakat, bir ilişkiye bağlılık göstermeyi ve o ilişkiyi öncelikli hale getirmeyi ifade eder. Ancak sadakat yalnızca fiziksel ya da romantik bağlılıkla sınırlı değildir. Arkadaşlık ilişkilerinde de sadakat, karşınızdaki kişiye karşı dürüst ve destekleyici olmayı gerektirir. Stoacılar sadakati bir erdem olarak görmüş ve bu erdemin insanın doğasına uygun bir şekilde yaşamasını sağladığını savunmuşlardır. Modern psikolojide sadakatin bir ilişkideki güveni artırdığını ve taraflar arasında daha derin bir bağ oluşturduğunu vurgular. Güven ve sadakat bir ilişkide zamanla inşa edilir ve sürekli olarak beslenmesi gerekir. Ancak bu süreçte açık iletişim kritik bir rol oynar. Çoğu zaman güven eksikliği ya da sadakatsizlik iletişim kopukluklarından kaynaklanır.
Örneğin bir partnerinizin ya da arkadaşınızın size karşı dürüst olmadığını hissettiğinizde bu durumu açıkça konuşmak ilişkinizi kurtarabilir. Stoacılar açık iletişimin ve dürüstlüğün erdemlerinden biri olduğunu savunmuşlardır. Modern psikoloji ise güven sorunlarının çözümünde etkili iletişimin önemini vurgular. Sorunları açıkça konuşmak ve birbirinizi anlamaya çalışmak, güveni yeniden inşa etmenin en etkili yollarından biridir. Bununla birlikte güven ve sadakat yalnızca karşınızdaki kişiden beklenmemelidir. Kendiniz de bu değerleri sergilemelisiniz. Stoacılar, bireyin önce kendine karşı dürüst ve sadık olması gerektiğini savunmuşlardır. Epiktetos, kendi değerlerine sadık kal, başkalarına da aynı şekilde davran diyerek güven ve sadakatin önce bireyin kendi içinde başlaması gerektiğini vurgulamıştır. Modern psikoloji de bireyin kendi değerlerine sadık kalmasının ilişkilerde daha tutarlı ve güvenilir bir davranış sergilemesine yardımcı olduğunu belirtir. Güven ve sadakatin sürdürülebilmesi için her iki tarafın da ilişkiye yatırım yapması gerekir. Bu yalnızca fiziksel ya da maddi bir yatırım değil, aynı zamanda duygusal bir yatırımdır. Örneğin, karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını anlamaya çalışmak, ona destek olmak ve duygusal olarak yanında olduğunuzu hissettirmek güveni ve sadakati artırır. Modern psikoloji, bu tür bir duygusal yatırımın ilişkilerin uzun ömürlü olmasında kritik bir rol oynadığını belirtir. Ancak güvenin kırıldığı ya da sadakatin zedelendiği durumlarda ilişkiyi kurtarmak zor olabilir. Bu tür durumlarda tarafların birbirine karşı açık ve dürüst olması gerekir. Stoacılar hataların birer öğrenme fırsatı olduğunu savunmuşlardır. Eğer bir ilişkide güven ya da sadakat zedelenmişse, bu durumu bir ders olarak görmek ve ilişkiyi yeniden inşa etmek için çaba göstermek önemlidir. Modern psikoloji ise güvenin yeniden inşa edilmesinin zaman alacağını ve her iki tarafın da bu süreçte sabırlı olması gerektiğini vurgular. Son olarak güven ve sadakat yalnızca ilişkilerde değil, bireyin kendi yaşamında da önemli bir yere sahiptir. Kendinize olan güveniniz ve kendi değerlerinize olan sadakatiniz, başkalarıyla olan ilişkilerinizi de etkiler. Güvenilir ve sadık bir birey olmak, yalnızca başkalarına değil, kendinize karşı da dürüst olmayı gerektirir. Güven ve sadakat bir ilişkinin temel taşlarıdır ve bu değerler olmadan bir ilişki sağlam bir şekilde ayakta duramaz. Bu nedenle ilişkilerinizde bu iki unsuru hem inşa etmeye hem de korumaya özen gösterin.
Çünkü güven ve sadakat yalnızca ilişkinizi değil, sizin de duygusal sağlığınızı güçlendirir. Evet, bugünkü videomuzda ilişkilerimizin temel taşlarını oluşturan en önemli kavramları ele aldık. Kendimizi tanımanın, beklentilerimizi yönetmenin, empati ve şefkat göstermenin, sınırlar ve özgürlük dengesini kurmanın, güven ve sadakati inşa etmenin ne kadar hayati olduğunu gördük. Kadim Stoacı bilgelikten ve modern psikolojiden aldığımız derslerle ilişkilerimizi daha sağlıklı ve anlamlı hale getirebilmek için neler yapabileceğimizi keşfettik. Unutmayın, sağlıklı ilişkiler yalnızca karşımızdaki kişiye değil, aynı zamanda kendimize de verdiğimiz değerle başlar. Kendimize dürüst, açık ve şefkatli olmayı öğrendiğimizde bu tutum ilişkilerimize de yansır. Güven, sadakat, empati ve sınırlar bir ilişkiyi ayakta tutan sütunlardır ve bu sütunları güçlendirmek bizim elimizde. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Unutmayın, her birimiz bu yolculukta birer öğrenciyiz ve birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize ve ilişkilerinize iyi bakın.